Kime vereceğiz belli olacak.
Kimdir abi?
Şu ana kadar kime vermişiz? Bundan sonra da ona vereceğiz.
Kime verdik?
AK Parti, AK Parti. Ya tecrübeli.
Evet.
Bak iğne iplike kadar da zam gelmiş.
Evet abi.
Ha, bu zamlar da mutlaka gelmesi lazım ama bu kadar aşırı değildir. Bak en azında bu zamı durdursunlar. Mesela niye durdurmuyor? Şu anda ben markete gidiyoruz. Her gün geziyoruz marketlerde de. Sabah akşam etiket birbirinize tutmuyordu. Market markete farkı olur. He, her örneğe de 50 milyon, 60 milyon, 30 milyon, 20 milyon fark olur. Çünkü niye? Denetim yok. Eğer denetim olursa da bu şu anda seyyar satıcı, serbest böyle şeylerde de olmamalı. Ha, çünkü her gün görüyoruz da. Tabii ki bunun önünü tutmasa da bak yemin ediyorum bir 25 kilo şeker 600'e satan var, aynı şeker bal tat aynı 25 kilogram ya kilogramda da ne farkı vardı da? Tabii ki 100 milyon para farkı var. Bu vatandaş günah değil midir? Acaba bunlar bu şeyli görevleri, bu yönetici bunlar nerededir acaba? Nerededir? Denetim yok. Eğer denetim olursa da bak bir tane bakkal vardı bizim mahallede. Gittim de baktım, dedi ki ben dün akşam yılbaşından önce 2-3 gün 250 torba un aldım da. Hayırdır niye aldın da? Yılbaşıda sonra un çuvalına kadar olacaklar. Gitti bütün bak saman yeri böyle kilerde de hepsi bu stüpçi hepsi doldurmuşlar da. Tamam, sadece bunları şikayetimiz nedir de yönetici. Zabıtları vardı da, görevleri vardı da bunlar da gelsin de bu büyük marketlerde de bak şu anda da markete geliyorum. Her haftada da bu marketlerden de şikayet ediyorum da. Serbest şikayet ediyorum da. Niye? Bunlarda da çok farklı satıyorlar ürünleri. Bu ürünleri mesela bir kolu yumurta aynı kilogram niye fark olur abi? Bu niye fark olur? Bunları üstünde Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum da inşallah önüne kesecek. Bu zamları doldursunlar. Herkes kendi keyfine muamele bir şeyler, ürünleri satmasın.